Aydın'da Gazipaşa Ortaokulu öğrencileri yemekhaneden ücretli yemek almadıkları için öğle arasında yemekhaneye de sınıflara da alınmadı. Kaldırımda oturarak yemek yemek zorunda kalan öğrenciler o anları anlattı. Evden getirdiğimiz yemeklerimizi yemekhanede yiyemiyoruz. Sınıflarda oturmaya bile izin vermiyorlar. Sadece oradan yemek alanları içeriye alıyorlar.
Biz oradaysak fazla yer yok. Böyle yerlere
Bir de yemekhaneye almıyorlar. Sınıflar hava alsın almıyoruz diyorlar. Yemekhanede almıyorlar. Neden bilmiyoruz. Yemekhanede yiyenler olduğu için almıyorlar. Sınıfta da yediğimizde havalandıracak, konuşmayın çıkın diyor. Oturtmaya bile izin vermiyorlar.
Ya yemekhanesi var okulun. Yemekleri zaten kötü, kimse oradan yemek istemiyor. Bir de pahalı. Günlük 150 lira mı 100 lira mı ne? Biz de dışarıdan alıyoruz, dışarıdan yiyoruz. Hayır, izin vermiyorlar içeriye girmeye. Sadece yemekhanedekiler yani para verip girebiliyor.
Bahçede izin var sadece.
Bahçede ya da böyle dışarıda falan. Yağmur yağdığı zaman içeriye alıyorlar. Ama yemekhaneye değil, sınıflara falan.